Herkese iyi akşamlar. Ay tutulması ve dolunayın yoğun etkilerinin olduğu bu akşamda hem canlı yayın hem de meditasyon için bir araya toplandık. Bugün biraz hayatımıza bu olumsuz duyguların yansımalarından bahsedeceğiz. Bunların etkilerinden ve sonrasında ay tutulmasıyla, dolunayla ilgili bir meditasyon yapacağız. Yanınızda beyaz bir mum, kurşun kalem ve kağıt bulundurmanız önemli bu akşamki meditasyonumuz için. Öncelikle ay tutulması ve Başak Dolunay'ının etkilerinden biraz bahsedecek olursak, güçlü dönüşümleri başlatan bir enerji var bu akşam ve bırakmamız gereken o olumsuz duyguları çok daha rahat bir şekilde bırakabileceğimiz bir etkideyiz. Başak Dolunay'ı da hem düzenden, arınmalardan, geçmiş yüklerden temizlenmeyi anlatmakta. Ay tutulması da karmik kapanışları yapabilmek için bizlere aslında fırsat sunmakta diyebiliriz. Onun için bugünü çok verimli bir şekilde geçirebileceğimiz bir akşamdayız. Bunun etkileri yine birkaç gün devam etmekte. Aynı şekilde hem bugün bu meditasyonu yapıp hem de daha sonraki günlerde de meditasyonu yapabilirsiniz duygulardan arınmak için. Özellikle dolunayın öncesindeki 4-5 gün, sonrasındaki 4-5 gün yoğun enerjilerin olduğu ve bu bırakım çalışmalarının yapılabileceği bir dönemdeyiz. Ay tutulmasının etkileri aslında biraz daha uzun sürmekte. Dolunay bir 4-5 gün dediğim süreçte ay tutulması yaklaşık bir aylık bir etkiyi sunmakta. Yani son bir ayda hayatınızda işte gerginlikler, olumsuzluklar arttıysa, işte bugün örneğin 14 Mart, 14 Şubat'tan itibaren bir kendinizi şöyle gözlemleyebilirsiniz. Bunlarda bir artış varsa işte ay tutulmasının etkileri olma ihtimali var. Aynı şekilde yaklaşık bir ay daha bunun etkileri devam ediyor olacak. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Tuttuğumuz olumsuz duygulardan arınmamız gerekiyor. Bu duygulardan arınmak için aslında bu zamanlar bize fırsat sunmakta.
Ve yüzleşmemiz gerekiyor. Neyle? Kendimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Kendi içimizdeki olumsuz duygularla, öfkelerimizle, nefretimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Bu akşam bir yüz yüze öfke bırakım atölyesi gerçekleştirdik. Pazar günü yine bir çalışmamız daha olacak. Burada bu etkilerle birlikte çok hızlı bir şekilde hayatınızı dönüştürebilme fırsatı sunuyor aslında. Onun için bu dönemlerde yaşadığımız sadece olumsuzluğa takılmak yerine kendimizle yüzleşmeler yapıp duygu atım çalışmalarıyla birlikte rahatlama ve arınma kısmına geçmemiz çok önemli. Onun için bir kendimizi sorgulayacağımız, kendimizle yüzleşeceğimiz bir dönemdeyiz. Kendini bir sorgula, gözlemle. Bu akşam bu meditasyon biraz da aslında bunu anlatıyor. Kendinle yüzleşmeyi, kendini tanımayı, kendinle ilgili kapattığın duyguların neler? Bunları fark etmen için bu akşam çok çok önemli. Bu dolunay, bu ay tutulması süreci çok önemli. Bak bakalım bir kendine. Kendinde öfkelendiğin, kendini suçladığın, kızdığın, kendi içinde tuttuğun hangi olumsuz duygular var? Bunlarla beraber başkalarını suçladığın, başkalarına kızdığın, başkalarını affedemediğin hangi duyguların var? Annen, baban, onlarla ilgili hangi duyguları tutuyorsun? İşte bunlar senin hayatını olumsuz etkileyen durumlar ve duygulardır. Tuttuğun her duygu, tuttuğun her olumsuz duygu senin hayatını ciddi bir şekilde etkilemekte. Ciddi bir şekilde o olumsuzlukları hayatta artırmakta. Hayatın bir matematiği var. Bu matematiği oradaki okuyabilirsen, çözebilirsen hayat çok kolaylaşmaya başlıyor. Her şey bir enerjidir ve enerjiler bize birçok şey anlatır. Karşılaştığın olaylar, kişiler aslında sana yüzleş mesajı veriyor. Duygunla yüzleş, kendinle yüzleş. Tuttuğun neyi varsa bununla yüzleş mesajı veriyor sana. Bunu bir görmen gerekiyor. Buna bakman gerekiyor. Bunu keşfettiğinde, bunu çözdüğünde hayat böyle değişiyor. Tekamül yolculuğu da aslında yine bunu anlatıyor. Senin nefsani duygularından arınarak, tuttuğun olumsuzluklardan, tuttuğun her olumsuz duygu aslında birer nefsani duygudur. Egon, kibrin, Hepsi aslında tutulan bir olumsuz duygu. Yani sadece öfke, nefret, kızgınlık değil. Kendinle ilgili tuttuğun o egoların, kibirlerin, kendini savunmak için mükemmel görünmen, mükemmelliyetçiliğin ama aslında içeride yatan bir yetersizlik duygun var. Mükemmelliyetçiliğin varsa alttaki yetersizlik duyguna bak. Mükemmel olmaya çalışan alttaki yetersizliği kapatmak istediği için mükemmel olmaya çalışır. Onun için yüzleş kendinle bu akşam. Neyin varsa, hangi duygun varsa bununla yüzleş. Bunu gör. Bir gözlemle kendini. Ben nasıl biriyim? Hangi duygularım var? Nelerden korkuyorum? Neleri sevmiyorum? Bunlarla bir yüzleş. Kendini tanı, kendini gözlemle. İşte bu senin değişimini başlatacak olan adımlardır. Sen kendinle yüzleştiğinde ve tuttuğun duyguları bıraktığında, o eksiklikleri tamamladığında işte bu yolculukta ilerlemeye başlıyorsun. Onun için bugün gerçekten samimi bir şekilde yüzleşme kısmına geç. Nelere öfkeleniyorsun? Nelere kızıyorsun? Buna bir bak. Bununla yüzleş. Suçlamalarına bak. İsyanlarına bak. Haksızlıklara bak. Sana çok mu haksızlık yapılıyor? Bunu gözlemle. Ve kendi içindeki eksikliğe bak, yetersizliğe bak. Dışarıdan sevgi mi bekliyorsun? Dışarıdan beklentilerin neler? Beklentilerine bak. Hepsi senin hayatında çözüme ulaşacak noktalara götürecek seni. Şu soruları kendine sorduğunda ve samimi cevaplar verdiğinde hayatın değişimini başlatıyor olacaksın. Birazdan <clears throat> bu duyguları yazacağız. Bu duygular üzerinden gideceğiz. Oradaki engellerin, korkuların neler varsa hepsiyle bir yüzleşeceğiz. Hepsini bir bırakmak için yolculuğa çıkacağız. İşte bu yolculukta duyguları bırakarak ilerleyeceğiz. Sen duyguları bıraktığında hayat yolculuğun çok daha keyifli bir hal almaya başlayacak. Sormak istediklerin varsa yazabilirsin. Sonrasında birazdan <clears throat> çok uzun tutmayacağım yayına. Meditasyona geçeceğiz. Duyguları bırakacağız ama bu süreçte yüzleş.
Bugünkü motto yüzleşme olsun. Kendinle yüzleş, duygularınla yüzleş ve o samimi bir şekilde kendine bak. İstersen al karşına bir ayna koy, aynaya bakarak yüzleş. Orada gözlerine bak. Kendinden gözlerini kaçırıyor musun? Kendinden kaçıyor musun? Ki aslında hemen hemen herkes kendinden kaçıyor. Kendi duygularından kaçıyor. Kendi yüzleşmelerinden kaçıyor. Ve bunun için de başka insanları suçluyor. Onun yüzünden, şunun yüzünden, ondan dolayı böyle oldu. Peki neden bunu sen hayatına çektin? Bunu neden sen yaşadın? Hep dışarıyı suçladığında kurban bilincini oluşturursun ve bir kurban olarak hareket edersin. Buradan da geçmen gerekiyor. Bununla da yüzleş bu akşam. Kendinle samimi bir şekilde yüzleş. Dediğim gibi aklına bir şey gelmiyorsa al karşına aynanı, aynaya bakarak yüzleş. Şimdi adım adım meditasyonumuza geçeceğiz. Önce bir yazma çalışmasıyla başlayacağız. Yazarak duygularımızla oluşturacağız. Onun için öncelikli olarak bugün bir tüm bu duyguları bırakmak için de yanına beyaz bir mum alabilirsin. Ve bu mumu yakıp arınmaya niyet ederek bu mumu yak ve meditasyonumuza adım adım başlayalım. Ben de şu an tüm yayında olanlar ve daha sonradan izleyecek olanların niyetine arınmak için bu mumu yaktım. Şimdi önce bir gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Elini göğsüne, kalbinin üstüne koy ve söyleyeceğim niyeti yap. Bu ay tutulmasıyla birlikte bana hizmet etmeyen her şeyi sevgiyle bırakıyorum. Arınıyor, yenileniyor ve güçleniyorum.
Şimdi gözlerini açabilirsin. Mum önünde olsun. Kağıdını kalemini al. Seni engelleyen korkularını, eski alışkanlıklarını, bırakmak istediğin duyguları, bırakmak istediğin insanları, durumları, hangi olumsuzluklar varsa onlarla yüzleş ve onların hepsini şimdi yaz. 7 dakikalık bir yazma süresi başlıyor. Dön tamamen içine. Hissettiğin neler varsa yaz. Çok düşünmene gerek yok. İçinden geldiği gibi bırakmak istediğin hangi duygu varsa hepsini yaz. Seni öfkelendiren, kızdıran, kurban bilincine sokan, suçluluk duyguların, seni engelleyen her şeyi yaz. İstediğin şekilde, istediğin dille yazabilirsin. Bırakacağın her şeyi yaz sadece.
Artık arınma zamanı, yenilenme zamanı. Bunun önündeki engellerden kurtulma niyetiyle yaz içindeki tüm olumsuzlukları. Son 2 dakika. İçinden geldiği gibi yaz hepsini.
Evet, yavaş yavaş yazdıklarını toparlayabilirsin. Yavaş yavaş toparla. Sonra kağıdı katlayıp önüne koyabilirsin. Meditasyondan sonra bu kağıdı yakabilir. Güvenlik önlemlerini alarak güvenli bir şekilde o kağıdı yakabilir veya suya bırakıp akan bir suya gitmesini sağlayabilirsin. Temiz bir su önemli. Evet, şimdi yazma işlemimizi tamamladık. Rahat bir şekilde otur veya sırt üstü uzan. Gözlerini kapat. Meditasyonumuza başlıyoruz. Derin bir nefes al, yavaşça ver. Derin nefes al tekrar, ver yavaşça. Nefesinle beraber tüm bedeninin rahatladığını hisset. Tüm bedenin rahatlıyor ve gevşiyor. Nefes al ve nefesini verirken tüm bedenini rahatlat ve gevşet. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Nefes alırken huzurunun içine aktığını hisset. Nefes verirken de tüm gerginliklerin seni terk ettiğini hisset.
Ve şimdi bir yolculuğa çıkıyoruz. Tüm bedenin rahatladı ve gevşedi. Kendini çok güzel bir ormanda hayal et. Büyük parlak dolunayı gör. Ay ışığı bu ormanı aydınlatıyor. Ay ışığı seni sarıyor. Sen de ay ışığının dolunayın altında yürüyorsun ormanda. Bugün seni engelleyen her şeyi bırakma vakti. Ve şimdi yavaş yavaş bir su kaynağının yanına doğru geliyorsun. Önünde büyük bir gölet var. Bu gölet senin bilinçaltını ve ruhunun derinliklerini temsil ediyor. Suya bak ve söyleyeceklerimi tekrar et. Geçmişte olan her şeyi sevgiyle serbest bırakıyorum. Beni aşağı çeken her şeyi sevgiyle uğurluyorum. Arınıyor, hafifliyor ve yenileniyorum. Artık özgürüm. Suyun içinde eski enerjilerin, kağıda yazdıklarının eridiğini, kaybolduğunu hayal et. Ay ışığı şimdi doğrudan bedenine akıyor. Önce başına, sonra kalbine, sonra tüm vücuduna. İçinde biriken tüm yorgunlukları, geçmişin yüklerini eritiyor.
Geçmişin tüm ağırlığını temizliyor. Ay ışığının seni sardığını hisset. Dolunayın ışığının tüm olumsuz enerjileri bedeninden, zihninden, ruhundan çektiğini hisset. Söyleyeceklerimi tekrar et. Ben özgürüm. Ben güçlüyüm. Ben yeni başlangıçlara açığım. Bolluk, sağlık, huzur bana akıyor. Şimdi derin bir nefes al ve bu enerjiyi tüm bedeninde hisset. Nefes verirken de tüm eski enerjileri bıraktın. Yeni bir taze başlangıç yaptığını hisset. Tekrar derin nefes al. Tüm güzel enerjileri, huzuru çekiyorsun. Ve nefesini verirken de eski enerjileri, olumsuzlukları, negatifi bırakıyorsun. Ve şimdi oradan ayrılıyor. Evine, meditasyona başladığın yere geliyorsun. Şimdidesin, buradasın. Derin bir nefes al. Ellerini, ayaklarını hisset. Rahatladığını, huzuru hisset. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.
Evet, dolunayın, ay tutulmalarının etkileri çok çok kıymetli. Hayatın döngüsü bize çok mesajlar veriyor. Dolunay bir şeyleri bitirmemiz için çok etkili. Yeni ayda hayatımızda yeni başlangıçlar yapabilmek için çok önemli, çok kıymetli. Bu meditasyonu tekrar tekrar yapabilirsiniz. YouTube'a da birazdan yükleyeceğim. Yine YouTube'dan da meditasyonu tekrar yapabilirsiniz. Hepinize şifa olsun, katkı olsun. Olumsuzluklardan arınarak çok güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde hayatı mutlu, huzurlu yaşayacağınız alanlar, enerjiler oluşsun. Kendimizi değiştirdiğimizde hayat değişiyor. Onun için dışarıdaki olumsuzluklara takılmak yerine kendimizde değişimi başlatalım. Kendimizde güzellikleri oluşturalım. Ben değişirsem her şey değişir de. Hep deriz ya, sen değişirsen her şey değişir. Bunu kendine söyle. Ben değişirsem her şey değişir. Onun için kendini değiştir. Kendimizi değiştirdiğimizde muazzam bir güzelliği hayatımızda yaşıyor olacağız. Yazdığınız kağıdı dediğim gibi yakabilirsiniz güvenli bir şekilde veya temiz bir suya, akan bir suya varsa bırakabilirsiniz. Tekrar tekrar yazdığınızda oradaki duyguların azaldığını göreceksiniz. Onun için bir 4-5 gün daha bunu yapabilirsiniz veya 7 güne tamamlayabilirsiniz. Çünkü ay tutulmasında etkileri zaten daha devam ediyor olacak. Evet, tekrar başka bir yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.